Evet, Beçit Bostan herkese selamun aleyküm. Amcaoğlu tırpan vuruyor. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah.
Meme şimdi görün.
Ah. Evet, ha böyle çıkalım yakınına. Tırpan vurmayı öğrenelim. Atalardan yadigar. Biz işin kolayına gitmişiz. Motorla biçiyoruz. Tırpanı sallamak da marifettir. Maşallah, maşallah, maşallah. Adam zayıflamak için tırpan vuruyor. Zayıflamak için hayır hasenat yapıyor, tırpan vuruyor. Maşallah, maşallah.
Elimde biri silse.
Ya. Olsun amcaoğlu olsun.